Herkese merhabalar sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle güzel bir kurşun dökeceğim sizlere. Şöyle anlatmam gerekiyor arkadaşlar. Cuma günü dökmem gereken kurşunu bugün dökmem gerekti. Neden derseniz çünkü enerjim biraz düşüktü ve enerjim düşük olduğu için de o şekilde kurşun dökmek istemedim sizlere. Ve düşündüm ne zaman olabilir? Tabii ki de dedim bir gün sonra dökersem eğer abonelerime inşallah ayıp olmaz diye düşündüm. Dün açıklama yapamadım arkadaşlar çok fazla, kusura bakmayın. Bu aralar birazcık böyle enerjilerimde gelgit yaşamaktayım. Bu da çok doğaldır tabii ki de. Milyonlarca insanı bireysel olarak açılım yapmaktayım. Ve bu bağlamda da onların enerjilerini böyle kendime doğru çekmekteyim. Bu bağlamda da biraz böyle enerjilerim düştüğünü hissettim. Ama hemen toparladım tabii ki de kendimi. Enerji çok önemlidir. Enerjilerim düşük olduğu zaman hemen bir meditasyon, hemen bir arındırma yapıyorum kendime ve hemen kendime geliyorum, karşınıza çıkıyorum. Evet, umarım güzel bir cumartesi yaşıyorsunuzdur. Güzel bir gün yaşıyorsunuzdur. En önemlisi de ne kadar güzel olabilir ki? İşte Covid var, pandemi var. Bu yüzden de dışarıya çıkamıyoruz. İstediğimiz gibi hareket edemiyoruz aslında. Evin içerisinde durmak bence daha sağlıklıdır diye düşünüyorum. Tabii ki de sizler de öyle düşünüyorsunuzdur büyük ihtimalle. En yakın zaman dilimi içerisinde bu hastalığın, bu salgının geçmesini istiyorum, geçmesini diliyorum hatta. Görünen o ki toplumsal bağışıklık ile, hani eskiden vardı ya böyle domuz gribi falan, onlar gibi kalacak. Büyük ihtimalle bana öyle geliyor. İnşallah da güzel günlere merhaba deriz. Evet arkadaşlar, dün güzel bir canlı yayın yaptık. Böyle ara ara sürprizler yapacağım onun için. Zil bildirimlerinizi açmanız gerekiyor. Onu söyleyeyim ilk önce. Tabii su falıyla ya da kurşun ile de karşınıza çıkacağım. Dediğim gibi alma verme dengelerimizi kullanmamız için abone olmanız gerekiyor arkadaşlar ve beğenmeniz gerekiyor. Aksi takdirde benim baktığım kolektife niyet aldığım fallar sizlere yaramayabilir. Kurşunlarım sizlere yaramayabilir ama her zaman diyorum abonelerime özeldir, abone olacak arkadaşlarıma özeldir. Hepinizi kapsamaktadır arkadaşlarım. Ve bu bağlamda da dediğim gibi döktüğüm kurşunlar tümünüzün hayrına olsun, sizlere şifa olsun inşallah. Kem gözlerden, negatifliklerden, kötü düşünenlerden, olumsuz olaylardan, nasip ve kısmetinizin kapalılığından, hepsinden uzak olmanızı diliyorum sizler için.
Bu yüzden de kurşunu döküyorum. Artık üçleyeceğiz kurşunu Allah izin verirse. Güzel bir kurşun olacağından eminim. Bakalım sizin hakkınızda kim ne düşünüyor? Ya da içinizde barındırdığınız fırtınalar ne yöndedir? Nasıl bir açılım sağlayacağız? Ya da kurşunda neler çıkacak? Gerçekten ben de merak ediyorum. Sizlerle birlikte kendime de kurşun dökmüş oluyorum. Ve kurşun zaten arkadaşlar biliyorsunuz çok eski tarihlere dayanmaktadır. Kurşunun da bir tarihçesi vardır. Kötü ve kem göze uğrayan insanları kurşun ile temizleme yapılır. Bu bağlamda da dediğim gibi okunması gereken dualar vardır. Ben sizler önünde okumuyorum duamı ama suyumun içerisini ilk önce okuyorum ve kurşunumu eritirken okuyorum. Dökerken de Bismillahirrahmanirrahim diyerek suyumun içerisine kurşunumu döküyorum. Hepiniz alın ve şifalanın lütfen. Alın ve kabul edin. Çünkü gerçekten kurşuna ben çok inanıyorum. Göze çok inanıyorum. Göz çok kolay bir şekilde bir insana değebilir ama çıkartılması gerçekten çok güç olur. Göz yüzünden çok fazla bilirim ki nazara uğrayan, kem göze uğrayan insanlar hastalık sahibi olabiliyorlar. Yani göz gerçekten çok ürkütücü, çok korkutucu ve çok hassas bir şeydir. Yani insanlara bakarken maşallah demeyi unutmayalım arkadaşlar. Maşallah kelimesi çok uzun bir kelime değil ama karşı tarafı da hafifletecek bir kelimedir. Evet, ben kurşunumu dökerken esnemeler, başınıza ağrılar girebilir. Bu demek oluyor ki kurşunumuz işe yaramıştır. Dökeceğim. Hepiniz kabul edin lütfen. Alın ve kabullenin arkadaşlarım. Pozitif, güzel, gelecekte sizleri sevindirici ne olay var ise alın ve kabul edin pozitifleri. Negatif, kötü, çirkin, gelecekte sizleri üzebilecek olumsuz tüm olayları evrene iade edin gitsin. Eğer ki derseniz ki <laughs> evreni iade edersek geri belki dönebilir. O zaman bağlayın bir çöp poşetinin içine atın arkadaşlar, çöp kutusunun içine, bir daha da geri dönmesin. Tabii ki de işin şaka kısmı arkadaşlar. Dediğim gibi kötü, çirkin olayları evrene iade edelim gitsin. Evet, ben artık kurşunumu eritmeye bıraktım. Şimdi dökeceğim arkadaşlar içine. Evet, başlıyoruz artık. Evet arkadaşlar, tümünüze döktüm kurşunumuzu. Evet, şöyle göstereyim arkadaşlarım. Hemen yorumlayacağım. Mikrofonumu takayım. Ses güzel gelsin size karşı. Evet. Arkadaşlar farkındaysanız çok fazla bir patlama sağlanmadı. Neden derseniz çünkü üzerinizdeki gözlerin hafifleyebileceğini düşünüyorum şu anda. Hafifleyen gözler var ve içinde çok fazla parçalanmadı.
rahatlayabileceğinizi düşünüyorum açıkçası. Evet. Arkadaşlar şurada tekte kalmış olan bir insan var. Gördünüz mü? Tekte kalmış ve arkasına bir insanı almış. Yani sırt döndüğü bir kişi var ama boynu da bükük olarak çıkmış. Diyeceğim şu ki gerçekten eşinizle alakalı bir sorununuz, bir sıkıntınız var ise gerçekten geçecek, emin olabilirsiniz ve önünüzde eğilen bir insan var. Gördünüz mü? Şöyle göstereyim. Önünüzde resmen C gibi olmuş bir insan var. Önünüzde eğilecek, sizden af dileyecek, çok fazla kırmış, yıpratmış, maddi ve manevi hasarlara uğratmış olan bir kişi. Evet. Devam ediyorum ki şurada ismin içerisinde ya da soy isminde S ve A harfi olan bir kişi. Gözü çok fazla büyük olan bir insan, yani gözü gerçekten size değmiş, hani normal anlamda gözü büyük değil, yani size büyük bir göz değirmiş olan insan olarak adlandıracağım. Ve size karşı iğneleyici kelimelerde bulunmak isteyen bir insan. Gerçekten haneye girip çıkan, haneye girip çıkmıyorsa bile sizlerle muhatap olan bir kişi nasıl bir insandır bu derseniz. Orta boyda, orta kiloda olan bir kişi ve şöyle de bir şey söylemem gerekir, uzun yüzlü bir insan. Yüzü uzunlamasına gelen bir kişi. Evet, toplu bir emanete sıkıntı yapmaktasınız. Maddi olarak gelgitlerinizi görebiliyorum. Maddi olarak sıkıntılarınızı görüyorum. Yani finansal sıkıntılarınızı görüyorum arkadaşlar. Maddi ve manevi olarak sıkıntılarınızı artık ayak altına atacaksınız. Temiz bir şekilde atacaksınız. Ferahlı bir şekilde atacaksınız inşallah demek istiyorum. Şurada bir şöyle yakınlaştırayım. Kuş gibi bir şey çıkmış, gördünüz mü? Kuş suratı gibi böyle arkadaşlar. Gelebilecek müjdeli, toplu emanetle alakalı olan, işle alakalı da olabilir tabii ki. Gelebilecek güzel bir haberiniz var. Müjdeli güzel bir haberiniz var. Ve bu haber gerçekten sizleri çok sevindirecek, çok mutlu edecek. Hanenin içerisinde bir kör düğüm görmekteyim. Hanenin içerisinde bu gördüğüm kör düğüm ise bir türlü bir şeyleri açıklığa kavuşturamamışsınız ve bulunduğunuz olaylardan ötürü, içinde bulunduğunuz olaylardan ötürü sıkıntınız, bunalmanız ve yavaş yavaş da kendinizi o ailenin içerisinden çekmelerinizi görebiliyorum. Yani kendinizi soyutluyorsunuz. Çok güzel bir balık var. Şöyle göstereyim. Balık arkadaşlar bu. Çok güzel bir nasibiniz var. Kalbi boş olan arkadaşlarım, kalbiniz artık dolacak, emin olabilirsiniz. Ve parayla alakalı olan tüm sıkıntınızı, tüm sorunlarınızı artık yavaş yavaş atmaktasınız.
Evet, siz diyorsunuz ki ben ne zaman ferah kavuşacağım, bütün işlerim ters gitmekte ve olabilecek olan güzel işlerim bile ters gidiyor. Neden? Arkadaşlar şimdi nasip kısmetinizde bir blokaj varmış ama artık yok. Çünkü kurşun döktük, kurşun hepsini alıp götürecek, emin olabilirsiniz. Bir aile büyüğünü görebiliyorum. Rahatsızlığının haberini alacaksınız ve bu rahatsızlığından sonra üzüntü, sıkıntı, keder yapacaksınız kendi kendinize ama çok fazla da üzüntüye girmeyiniz lütfen. Çünkü hastanız, yani bu aile büyüğü olan kişi gerçekten eski sağlığına da kavuşacak. Çoluğuna çocuğuna çok üzüntü yapan, çoluğuna çocuğuna sıkıntı yapan bir insanı görebiliyorum. Bir anne görebiliyorum daha doğrusu ben burada. Nedenini araştırıyorsunuz, nedenini anlayamamışsınız, çareler aramaktasınız ve yuvasının dağılmasını istemiyorsunuz. Yuvası dağılmayacak, hiçbir şekilde üzüntü, sıkıntı yapmayınız. Elbet karşıdakinde, yani damadınızda diyeyim, bir vicdan gerçekten başlayacak, vicdana gelecek yani daha doğrusu. İnsanlar görebiliyorum etrafınızda, kuru kalabalıklar, hani böyle incir çekirdeğini doldurmayacak muhabbetler yapan, geyik muhabbeti yapan yani zor zamanınızda da yetişmeyen, sadece kendisine isteyen bir insanlar görebiliyorum. Yani bir insanlar değil, bir topluluk görebiliyorum arkadaşlar. Ve bu topluluk gerçekten artık sizin sinirlerinizi bozmaya çalışıyor. Bozmaya başlamışlar. Artık onlardan da kendinizi soyutlayacaksınız. Ama bir elinizde kaldırmışsınız gördüğünüz gibi. Zafer benim işareti yapacaksınız arkadaşlar. Evet, zafer sizin olacak. Emin olabilirsiniz bundan. Sıkıntıların hepsini ayak altına almışsınız ve bir insan sizin önünüzde eğilecek. Üçüncü bir kişiye gitmiş olan bir insan olarak görebiliyorum. Ve bu insan sizin önünüzde eğilecek Allah'ın izniyle. Siz artık kendi hanenizi toparlamaya başlayacaksınız. Bu şekilde çıktı kurşunumuz. Ufak ufak laflarınız, ufak ufak haberleriniz var. Gelebilecek olan haberleriniz var küçük küçük. O haberleri de temiz, ferahlı bir şekilde karşılayacaksınız. Temiz olarak söyleyebilirim. Yani işin özü kısacası şöyle anlatabilirim size. Artık gerçekten arınma, bütünlenme, toparlanma dönemine girmişsiniz. Umarım hepinize şifa olur. Umarım ki beni izleyen, videomu beğenen kim var ise sizlere niyet aldım arkadaşlar. Umarım sizlere şifa olur. Kem göz, kötülük ne var ise sizlerden uzak olur demek istiyorum. Tüm blokajlarınızı da yok etmek adına yaptım ben bunu. Allah kabul etsin inşallah. Sizler de alın, kabul edin güzel dostlarım. Evet sevgili dostlarım, diyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen. Tüm zil bildirimlerini açın ki can yayınlarımı pat diye yapıyorum arkadaşlar. Artık böyle sizlere bildirim gidiyordur büyük ihtimalle bildirimini açan arkadaşlarıma.
Zil bildirimlerinin tümünü işaretlerseniz eğer ki açacağım canlı yayınlardan da haberdar olabilirsiniz bu arada. Hemen girersiniz ve güzel bir açılım yapabiliriz sizlerle birlikte. Evet, dediğim gibi beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videolarım devamını ister iseniz. Artık bireysel açılımlarımı Instagram'dan yapmaktayım. Gözde ile fal yorumları. Tabii ki de oradan kurşun da dökebilirim isteyen arkadaşlarıma. Arındırma, aura açma, çakraları açma gibi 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 bir sürü işlemlerimiz vardır. Onlara katılabilirsiniz. Bir mesaj atmanız yeterlidir. Ben hemen yaşam koçu olarak sizlerin arkasında olacağım. Evet, diyeceklerim bu kadar güzel dostlarım. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Diğer açılımlarımda, kurşunlarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın güzel dostlarım. Sizleri çok seviyorum tabii ki.